Yağmur! Kan! Yağmur!
Sen nasıl geldin?
Aa, İyi misiniz? Ha?
İyiyiz, iyiyiz. Bir şeyimiz yok.
Bir şey yaptı mı size?
Ben korudum annemi.
Öyle mi?
Kaçtı.
Yağmur.
Bir şey yok. İyiyiz tamam. Bir tek senin arkadaşın yaralandı.
Bak. Arkadaşım.
Evet, Nilüfer'le içeride.
Kimmiş arkadaşım benim?
Acıyor mu?
Yok yok çok acımıyor.
Ne oluyor burada?
Abi.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Demiray.
M K C. Bir adam hiç mi yaşlanmaz be kardeşim?
Ne yapıyorsun burada?
Sadri Hoca için geldim.
Ne sen? Ne oldu orana?
Bizi korurken
Eve giren adam işte.
bana saldırmaya çalıştı.
Ama Demiray Bey sağ olsun.
Yok yani gerçekten o kadar önemli bir şey değil. Biz alışkınız değil mi M K C? Çok da usta adamlar olduğumuz söylenemez yani.
Ya hala anlamadım neden buradasın.
Dedim ya Sadri Hoca için geldim. Yani başımız sağ olsun demek için.
Hepimizin başı sağ olsun. E nasıl kaçtı adam?
Bana tuttuğun adamı nasıl kaçırdın demeye çalışıyor şimdi. Bu okulda da böyleydi ha. İlla attığı mermi hedefi on ikiden vuracak, on birden vurursa uyuz olurdu. Kardeşim adamın silahı vardı ve ben artık polis değilim, iş adamıyım. Ne yapayım? Hamlamışım.
Kan durmadı. Yaran hala kanıyor. Hastaneye falan gitsen iyi olur.
Polis her an gelebilir.
Eğer ısrarla aramadıysan biraz gecikebilirler.
Peki.
Barca nasıl, iyi mi?
İyi. Bize bunu yapan şerefsizi patlatmaya gitti.
Her şey istediğimiz gibi.
Şimdi benim mobeselerden görmüşlerdir. Benim bir çıkmam lazım.
M K C, gel ben seni güvenli bir yere bırakayım.
Sen ne iş yapıyordun?
İthalat, ihracat.
Ha doğru. Senin baban zengin olandı değil mi?
Hı hı.
Sağ mı?
Sayılmaz.
Anladım. Hiç evlendin mi?
Boşandım.
En sevmediğim şey. Tutuklandın mı?
Yo.
Hiç akıl hastanesine yattın mı?
Nasıl yani?
Tımarhane.
Hayır da ne yapıyorsun anlamıyorum. Polisler gelecek şimdi. Hadi gidelim.
Sana güvenip güvenemeyeceğimi anlamaya çalışıyorum.
Peki ne çıktı sonuç?
Kısa vadede sıkıntı yok.
<laughs> İyi, hadi.
Bana iki dakika ver. Bir de sen mi bana tavır yapıyorsun? Rahmetli annemin aldığı vazo değil mi o?
Evet.
Kalbim gibi de paramparça olmuş.
Biraz önce sen de benim kalbimi kırdın.
Kelle koltukta koşarken biraz zor oluyor. Yani evde kırılsaydı neyse.
Kaçma dedim sana. Haksız mı çıktım? Kendim için mi söylüyorum? İçerideki çocuk için söylüyorum. Kaçtım bak ne oldu, evde adamlar geziyor. Ölüyordu korkudan Kaan ya. Ben seni düşündüğüm için, oğlumuzu düşündüğüm için verecektim Yüksel abi. Kıyamadım.
Beni düşündüğün için öyle mi? O yüzden beni kapının önüne koydun. O yüzden beni polislere vermeye kalktın. O yüzden evladımdan ayrı yatıyorum.
Ben seni kapının önüne koydum öyle mi? Hiç anlamayacaksın değil mi hiç?
Sen benim ne kadar yalnız olduğumu anlamıyorsun.
Yapma.
Abi hadi. Ben kapıda bekliyorum.
Bir gün, bir gün anlayacaksın neyi paramparça ettiğini.
Kaan çok korkuyor. Bitsin bunlar lütfen.
Aslansın sen. Aslan. Bak ben dönene kadar hala değil, amcasın, tamam mı?
Çok sert davranıyorsun.
Ne?
Kolay kolay demem biliyorsun.
Ben ne yapacağımı şaşırdım artık.
Biraz ertele. Biraz.
Neyi?
Öfkeni.
Baba ne zaman bitecek?
Ah, az kaldı.
Okul takımına seçildim.
Yapma. İlk beş mi?
Evet.
İşte bu. Aferin sana salami.
Salami ne demek?
<laughs> Benim zamanımda bir dizi vardı. Beyaz Gölge diye. Orada bir basketçi vardı. Onun adıydı. Ama sen çok daha yakışıklısın ondan.
Maçıma geleceksin değil mi?
Dünya yıkılsa geleceğim. Um, bak benim birazdan gitmem lazım.
Gitme.
Ama gideyim ki geleyim.
Peki o zaman git.
Tamam. Annen sana emanet. Tamam mı? Ona dikkat et. Seni çok seviyorum. Hadi.
Alo Ceren. Bu polis aracının içindeki malı birisi hemen üstlensin, anladın mı? Tamam hadi.
Kapat şunu kapat. Her gün geldiğiniz yer cayır cayır. Korkuyor çocuk.
Tamam yengem, hemen kapatıyorum.
Yenge falan değilim ben. Girin bakın içeri istiyorsanız, kimse yok. Ocakta da çay var, alın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.